Hepinize merhaba. Bugün Lia ile birlikte kendi ordumuzu kurma oyunu oynuyoruz.
Merhaba Moni, benim bir milyon param oldu. <laughs>
Oha, bir milyon param mı oldu? Benim şu anda dört yüz param var ama bir saniye şuradan toplayalım bakalım. Şöyle aha topladım. üç bin üç yüz param var Lia benim.
Ben bedava çark çevirdim, oradan çıktı. Sen de çevir, belki çıkar.
Aa, bedava, bedava çark mı çevirdim? Bekle, o zaman iş Robux'a düştüyse Robux benden sorulur Lia.
Evet.
Şimdi şöyle hemen çevirelim.
Ama bedava şu an.
Tamam.
Bedava.
Tamam, çeviriyorum şu anda hemen. Hadi bakalım ne çıkacak?
Çevir bakalım.
Ne çıkacak? Aa, aa, bir dakika, sniper mı? Aa, on madalya mı? beş madalya mı? Aa, bir dakika, silah çıktı Lia. Aa, bir milyon, bir milyon cash mi?
O silah mı?
Hayır. Of ya, niye durmuyor? Ya yirmi bin para çıktı Lia.
Aa, bana bir milyon çıktı, şansa bak ya.
Oha, bir milyon mu çıktı? Nereden buldun o kadar parayı?
İşte oradan çıktım. Orada bir milyon yazandan çıktı.
Ya sen var ya ne kadar şanslısın ya. Ne kadar şanslısın. Sen bu kadar şanslıysan ben de o zaman kırk Robux verip hızlı yağ çekici alacağım.
<laughs> Yağ çekici mi?
Evet, yağ çekici. Şu anda bak kırk Robux verdim. Hızlı yağ çekici aldım. Nerede o hızlı yağ çekici? Aldım. Nereye gitti ya? Lia yok oldu. Aa, geldi. Geldi tamam. Nereye gitti ya? Göremiyorum ki onu. Aa, geldi Lia, geldi. Hıp hızlı yağ çekiyor.
Gerçekten mi?
Vallahi saniyede bak, salisede yarım saniyede on dolar veriyor bana.
Oo, bayağı iyi para. Ben kask mask aldım. Ha, sen de alacaksın ileride.
Kask mı? Bir dakika o zaman ben şöyle bir şey yapayım.
Evet.
Aa, yedi bin beş yüz param var. Tamam, bunu aldık. Şimdi başka ne alabiliyorum burada? Oha, günlük ödül bir sürü silah falan var. Bir dakika, ben burayı büyütemiyor muyum ya? Burayı daha fazla büyütemiyor muyum? Tamam, şöyle duvarları yapıyorum diye. Ben büyütüyorum şu anda. Buradan petrol çıkaracağım. Ben petrol zengini olacağım.
Bir de rebirth yapmamız lazım ama ben senin yanına gelemiyorum.
Ya Rebirth ne? Niye gelemiyorsun yanıma Liyeciğim?
Kalkanların varmış.
Aa, kalkanlarım mı varmış? Bekle o zaman ya. Bekle, halledeceğim birazdan şimdi. Hop şöyle silah standı da yapıyorum. Aha, bir sürü A K kırk yedi tüfeği yaptım Lia. Dur ya. Bir dakika, şu anda silah almama gerek yok. Başka bir şeyler alayım.
Ne alacaksın ki?
Işıkları alıyorum şu anda. Bütün ışıkları alalım. Tamam, üst kata çıktım. Üst katta da yollar varmış. Burayı da alalım. Jeneratörü nereden açıyorsun ya?
O dışarıda bir şey var. Onu açman lazım. Onu alınca jeneratörünü kapatabiliyorsun.
İyi tamam o zaman. Şimdi ben dışarıya çıkıyorum. Bir saniye, şuradan paralarımı tekrar toplayayım. Yine yedi bin para var.
Oy!
Ne oldu?
Keskin nişancı tüfeği buldum.
Ha, hey, Lia ben jeneratörümü kaldırdım. Gel yanıma.
Geliyorum şimdi. Bekle beni.
Ha, bir dakika, şu anda kapandı sanırım. Ha vallahi kapandı. Aha, savaş bariyeri diziyorum şuraya. Gel bakalım. Aha, dışarıya da dizdim. Lia bana var ya çok para lazım ya.
Bana da çok para lazımdı da ben bir tank çıkarayım geleyim yanına.
Aa, bu ne? Tank mı çıkarıyorsun? O zaman sen tank çıkarıyorsan ben ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Şimdi şuradan kendime bir tane e, elli Robux'a araba alacağım.
Şimdi geliyorum, bekle, yanına geliyorum.
Tamam, şu arabayı alalım şöyle hemen elli Robux'a. Nerede o araba? Arabam nereye çıkacak diye biliyor musun?
Ya dışarıda bir tane küçük bir garaj var. Ona binmen lazım.
Aa, garaj mı? Ben daha garajı yapmadım ki. Garajı yapmadan araba satın aldım ya.
İnanamıyorum sana. Aa, Aha bindim ben geliyorum senin yanına. Seni arayacağım şimdi.
Ha, tamam. Gel Lia yanıma gel çabuk. Ben arabayı aldım ama garaj maraj yok. Bende hiçbir şey yok.
Sen haritada neredesin? Bana biraz ipucu ver.
Haritada Aa, haritada neredeyim?
North mu?
Çok garip bir yerdeyim Lia.
West mi?
Çok garip bir yerdeyim.
North West yazıyor. Bak oradan bana yön söyle.
Ee, e, ya çok değişik köşedeyim ben. Köşede denizin yanındayım.
Ben de denizin yanındaydım. Aa, bir dakika yoksa bu sen misin?
Aha bir dakika. Garaj çıkardım.
Aa,
Tamam bunu da yap. Aa bir dakika ya ben araba çıkaramıyorum Lia. Aa çıkaracağım. Aa çıkarıyorum bir dakika. Ya ama aa parayla aldım, araba geldi. Lia geldi, araba geldi geldi, çıkarıyorum şu anda.
köprüden geçiyorum. Umarım o geldiğim yer sensin. Türk bayrağı var orada.
Aa bir dakika, Türk bayrağımı, arabamı çıkardım, sürüyorum şu anda.
Neredesin acaba ya? Ben de bir geleyim yanına.
Vallahi sürüyorum arabamı şu anda. Oha çok iyi araba bu. Ya Lia sen beni bulursun ya, ben sana güveniyorum. Şöyle hemen arabamızı tekrardan içeriye koyalım. Tamam inelim şu arabadan.
Burası senin mi acaba ya? Bilmiyorum ki.
Aa benim mi?
Dışarıda tank görüyor musun?
E, yok dışarıda tank görmüyorum Lia, ben tam böyle köşede bir yerdeyim. Etrafımda su falan var.
Tamam ben seni bulacağım. Merak etme. Sen oynamana devam et.
Tamam Lia ben seni bekliyorum burada şu anda. Ben birazcık para topluyorum. Oha yirmi bin param olmuş bile. Atış poligonu oluşturdum Lia. Hadi bakalım şöyle silahımı. Aa silahla ateş ediyorum Lia ben şu anda.
Silahlı ateş ediliyor zaten. Ben de çöllerde tank sürüyorum.
Hop. Tamam sür sen tankını. Bak köşede bir yerdeyim, unutma tamam mı? Denize yakınım. Denize yakın bir yerdeyim.
Her yer denize yakın Moni. Her yer.
Ya o zaman o zaman benim sorunum değil o.
Öyle bir şey yok.
Bana ne, benim sorunum değil.
O zaman ayrı ayrı oynayacağız. Ya ben seni bulamazsam?
Ya bulursun ya Lia, bulursun. Böyle köşedeyim. Tam böyle kıyıya yakın bir yerdeyim.
Ben de kıyıya yakın bir yerdeydim. Bu bir info değil. Git üstünü geliştir.
Ya <chuckles> üstümü tamam tamam ben üstümü geliştiriyorum şu anda. Mega yağ çıkarıcılar yapıyorum Lia, sen yapıyor musun?
Ah, aa, ben yoldayım diyorum. Buraları yakmışlar.
Yakmışlar mı? Nasıl yakmışlar ya? Lia Allah dikkat et kendine.
Evet. Ben ne bileyim çok yalnız hissediyorum. Yollarda kimse de yok.
Ya bir dakika, aslında sen şu anda etrafında ne yazıyor, böyle yazan bir şeyler görüyor musun etrafında?
Northwest'e doğru gidiyorum.
Ee, ben şu anda ne tarafa doğruyum biliyor musun? Ee, bir dakika ya. Abi ya nereye kafamı çevirsem orası yazıyor ki.
Ha, tamam ben seni bulacağım.
Lia ben şu anda mega yağ çıkarıcıdan iki tane koydum.
İki tane mi? Yuh be! Ne ara iki tane koydun? Robux'ları mı basıyorsun?
Hayır ya ne Robux'u basıyorum. Şöyle arabamı ben bir çekeyim.
Evet basıyorsun.
Şöyle Allah ah, Robux'lu arabam şöyle bir çıksın şuradan ya. Burası iş yeri. Çekelim hemen arabayı şöyle köşeye.
Oy burada var ya herkesin üstü var mı? Dışarıyı görmen lazım.
Onlar bana hiçbir şey yapamaz, merak etme.
Yapar mı yapamaz mı göreceğiz. Sen giriştin mi?
Aa, geliştim ya ben bayağı. Şimdi tekneyi iskelesi yapacağım ben.
Acaba burası sen misin? Dışarı çık bakalım.
Aa, dışarı sen içeri giremiyor musun? Ha, ah, gördün mü?
Aha gel, gördüm geldim.
Aa, aa Lia gel gel.
Bak benim.
<chuckles> O araba ne ya? <laughs>
Ya iki saattir yollarda geziyorum ya, dört yüz dört saniye sonra yok olacak bu araba. Beni içeri alman lazım.
Gel gel. Nasıl alacağım seni içeriye Lia, nasıl alacağım?
O kalkanı kapat. Şu içerideki kalkanı kapat.
Tamam. Tamam. Bekle beni hemen. Bekle, tamam mı? Kapatıyorum.
Aha girdim.
Ah girdin.
Girdim.
Lia hoş geldin, hoş geldin.
Oh be ya, ne kadar yoldan geliyorum.
Bak arabama bak, arabama bak.
Bakayım nerede?
Bak burada, burada görüyor musun?
Oo, sen benim şimdi keskin nişancı tüfengimi gördün mü?
Aa, sen de benim bu silahımı gördün mü?
A- O ne be, ezik misin?
Aa, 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 aa.
Bak ben sana ne çıkarıyorum.
Aa, sakın bana ateş etme.
Bak bekle, bu değil.
Aa, Lia sakın bana ateş etme, tamam mı?
Bak pompalı pompalı çıkarttım.
Bu arada birbirimize vurabiliyoruz. Dikkat et. O yüzden sakın ateş falan etme. Ben şu anda içeriye gidiyorum ve para topluyorum. Oha, iki yüz bin param olmuş.
Oo, araban çok güzelmiş. Ben hemen şunu bir süreyim. Oy, ne kadar güzel bir araba.
Aha. Hareketli hedefler yaptım. Aha hadi tarayalım bakalım. Aa tarıyorum. Vallahi tarıyorum. Lia ben dışarıya çıkıyorum. Daha da çok genişleteceğim burayı.
Çık çık, daha buranın ikinci katı da var zaten.
İkinci katımı o zaman ben kalkan yükseltiyorum. Aha yükselttim. Aha vallahi yükselttim.
Tamam, şimdi sen şu petrollerini yükselttin mi dışarıdaki?
Yükseltiyorum. Bir dakika, onları zaten yükselttim. Baksana üç üç yan yanalar.
Şuraya da gel bak, şurada da birileri var. Bak oturuyorlar, gördün mü?
Evet, bunlar ne istiyor benden?
Bilmiyorum ki, tıklayalım üstüne, anlamıyorum ki. Ne diyor ya?
Aha üst duvarlar. Bir dakika. Aa bir dakika, bunlara para verince bana varil veriyor galiba.
Ha, öyle diyor. Aynen öyle diyor.
Ya, o zaman ne yapacağız şimdi? Yok, bunlara varil satacağım galiba. Bu da araç parça başı para veriyor bana. Ben bunlara bir şey satacağım Lia.
Evet. Evet evet, satış yapmamız gerekiyor.
Ya ne satışı ya? Yürüsünler gitsinler. Ben şimdi buraya bir tane tekne limanı koyayım da görsünler.
Sen niye kıyafet giymedin?
Nerede kıyafetler?
Kıyafet.
Nerede?
Gel içeride bak, benim gibi giyinebilirsin.
Tamam geliyorum, bekle. Nerede içeride? Oo Lia sen asker olmuşsun.
Gel gel bu tarafta. Ee, yollar bu şeydi yani, çetindi. Gelirken çok zorlandım.
İyi tamam o zaman. Ben şimdi kıyafeti giyiyorum sanırım.
Aa, aa, inanamıyorum, içeri giremedim.
Aa, ne oldu? Aa Lia özür dilerim, kapıyı kapatmayı unutmuşum.
Moni ne yaptı? Niye kaldırmadın onu?
Ya özür dilerim, öldün mü?
İnanamıyorum sana. Evet ya, bir daha geri geleceğim ya.
Ya ya Lia gelirsin ya arabayla, sorun olur mu?
Geleceğim tamam, sen üstünü geliştirmeye devam et.
Tamam tamam ben şu anda e, giydim bir tane kıyafet. Aha Lia giydim kıyafeti galiba. Aa giydim giydim.
Moni bu arada silahlarımızı da özelleştirebiliyormuşuz.
Harbi mi?
Evet evet.
Tamam bir dakika.
Bayağı.
Ben şu anda yeni yeni silahlar aldım. U M P aldım. M, M dokuz aldım. M P dokuz aldım. Tamam şimdi. Oha U M P. Oha ne kadar iyi silah Lia bunlar.
Evet ya, bayağı iyi. Bu yağ çekiciler ne acaba ya?
Onlar para topluyor. Para para.
Oo, iyiymiş.
Ben Şimdi üst kat yapıyorum Lia. Üst kata çıkıyorum. Bakalım burada. Aha şunları açalım. Şunları Aa, bir dakika. Yeniden doğuş yapamam şu anda. Açıl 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 açıl. Hepsi açılsın. Ya, ya git yeni yeniden doğuş falan istemiyorum ben.
Ama yeniden doğuşa ihtiyacımız olacak galiba.
Ya bana ne, ben burayı geliştireceğim şimdi. Hop böyle stinger fırlat.
Moni, üst odada, üst tarafta bir tane oda var.
Efendim. Oha!
İçerisi full silah dolu. Full silah.
Evet evet, roket aldım, roket.
Aha ben yeni kostüm alıyorum şimdi. Bak bekle.
Ya Lia bir sürü silahım var benim, bir sürü, ne yapacağım bu kadar silah?
O... Aa, bilmiyorum ki bize niye bu kadar silah veriyorlar. Savaş mı çıktı? Ne?
Sanırım Lia burada savaşacağız, gideceğiz dışarıda savaşacağız.
Ne?
Ne oldu?
Füze atar geldi elime.
Evet dedim ya sana, dedim ya şöyle bir atayım bakayım füzeyi, atamıyor muyum? Aa, bir dakika atamıyorum Lia ya. Acaba sen benim buraya gel.
Sakın atma.
Lia sen benim yanıma gel, biz gidelim tamam mı, dışarıda böyle çatışalım insanlarla.
Tamam ben çok komik kıyafet giydim. Geliyorum kamuflaj kıyafeti.
Ne giydin ya, ne giydin ya?
Kamuflaj giydim.
<laughs> Tamam tamam, ben şimdi ne yapıyorum biliyor musun?
Kamuflaj.
Üst katı tekrardan birazcık daha geliştireceğim. Sonra böyle güzel güzel silah.
Bir üst kat daha var.
Aa evet, bir üst kat daha var. Ama silah istemiyorum ya ben. Değişik şeyler verin bana ya.
Aa, paraşüt var. Moni paraşüt.
Paraşüt mü? Paraşütü ne yapacağız ya?
Evet paraşütü giyeceğiz herhalde. Uçak da varmış ya.
Paraşütü mü giyeceğiz?
Hmm.
Aa adam uçak sürerek öldürdü birini. Bak sağ tarafta yazdı.
Evet evet uçak da yapabiliyoruz ama çok para lazım.
O zaman o zaman sen buraya gel Lia. Birazdan şimdi bu Robux'lu arabayla gezeceğiz, tamam mı?
Tamam geliyorum. O ne kadar uzaksın bir bilsen.
Vallahi mı?
Evet ama geliyorum. İyi araba sürerim.
Evet evet, ben sana güveniyorum. Sen iyi bir araba sürersin zaten. Hemen şöyle ben de şöyle bir tüfek alayım Lia. Tüfek lazım bize.
Hop arabayı bir spamlayalım tamam. Ver bana arabamı.
Hop oha. Tüfeğimi, tüfeğimi de aldım Lia. Tüfeğimi de aldım. Hadi gidelim şimdi, gidelim. Ben ka- kapışabilirim. Kapışmak istiyorum. Aa bir tane de keskin nişancı tüfeği alıyorum.
Keskin nişancı tüfeği mi?
Evet. Aa, biri geldi. Kim geldi? Sen misin o?
Hayır ben daha yeni çıktım ezik büzük arabamla.
Allah! Lia saldırıyorlar.
Gerçekten mi?
Biri geldi buraya. Biri geldi. Uçakta saldırıyor. Oha! Yukarıda. Yukarıda tarıyorum onu. Bir dakika gel lan buraya. Aha.
Naneyi yedin.
Aha. Aa, aşağı atladı, uçuyor. Uçuyor Lia, paraşütle atladı evime.
Naneyi yedim Moni, gelmeye çalışıyorum.
Ah, he, hemen hemen açmam lazım kapıyı. Allah! Geldi geldi geldi. Allah Allah. Lia. Lia geldi, yardım edin.
Ne oluyor ne oluyor ne yapıyor? Vursana.
Allah! Bir dakika ne oluyor?
Elin armut mu topluyor?
Ya donuyor donuyor.
Vursana elin armut mu topluyor? Nasıl yani?
Tamam. Şöyle tarıyorum. Şimdi bekle lan sen. Nereye gittin lan sen? Gel buraya gel. Gel. Gel buraya gel. Gel. Ya adamın pingi var Lia, pingi var.
Ya bozuksa bırak ya, at evinden kovamıyor musun?
Heh. Bekle. Bekle. Allah bir dakika. Şöyle yapacağım. Aa öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Ben de geliyorum yanına. Geberttin mi?
Evet geberttim pisliği. Pislik işte. Hemen şöyle yeniden açıyorum kalkanı Lia, ben açtım kalkanı.
Moni burada şehir var biliyor musun? Şehir bildiğin şehir yapmışlar.
Ya çok korktum ben ya. Çok korktum. Zaten lag mı ne var? Adam gibi de oynayamadım. Sürekli etrafı taradım.
Tamam bir şey olmaz. Adamı kovduysan sorun yok.
Kovdum kovdum, onda sıkıntı yok ya. Of çok korktum Lia, çok korktum.
Umarım yolda birileri benim önümü kesmez.
Ya kesmez ya kesmez. Ben şu anda bir sürü... Ah bir dakika. Aldığım Robux'lu araba parayla da alabiliyormuşum ya. Yine mi dolandırıldım?
Eyvah, Moni yine dolandırıldı.
Allah helikopterle saldırıyorlar bana. Lia helikopterle saldırıyorlar.
Ne?
Vallahi helikopterle saldırıyorlar. Gel lan buraya. Gel lan buraya sana şimdi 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 sana füze yiğit atacağım. Lia.
Moni iyi misin?
Lia. Lia füze atıyorum. Aha vallahi yolladım füzeyi. Aha yine geldi oğlum, yine geldi bu manyak.
Kim lan bu eşek? Geliyorum lan, bekle lan.
Heh. Aha vallahi gel lan buraya. Aha. Ha, sen var ya mahvedeceğim.
<laughs>
Mahvedeceğim seni oğlum. Mahvedeceğim seni. Konuşamıyorum Lia ya şununla kapışmaktan. Ya yine öldürdüm ki bunu Lia ben.
Ya bu sana dadandı mı acaba?
<laughs> Helikopterini patlattım.
Sapık mı?
Ezi'nin helikopterini patlattım. Ezik ezik.
Moni ben içeri girdiğimde kalkanı kapat, tamam mı? Gelemesin.
Tamam tamam gel hadi sen yanıma gel çabuk.
Bekle. Geliyorum, çok az kaldı.
Bana saldırıp saldırıp duruyor ya manyak ruh hastası ya.
Geldin mi ya? Burası mıydı Moni?
Ha bura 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 gel.
Burası. Aa, geliyor.
Gel.
Gel. Bir dakika kapatma.
Tamam tamam açacağım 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 merak etme.
Gelemedim.
Dur dur açıyorum.
Bir dakika şuradan geçebilirim.
Gel buraya gel, açtım kapıyı. Yine geliyor yine geliyor yine geliyor, açıyorum kapıyı.
Geldim Moni, kalkanı kapat.
Heh, tamam bir dakika kapıyı kapatmam lazım.
Kalkanı kapat. Gel.
Allah nerede ya o pislik? Bak yine geldi, F on altı ile geldi bu sefer. Allah Allah öldüm Lia.
Aa,
<laughs>
İnanamıyorum. Kapıyı kapat. Kapıyı kapatmam lazım.
Ya Lia öldüm ya öldüm ya.
Kalk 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 gel buraya.
Ah, beni kaldırabiliyorsun, bekle geliyorum.
Aa, gel bana doğru gel. Bana doğru gel.
Geliyorum geliyorum Allah öleceğim kaldır.
Çabuk bana doğru gel. Hayır. Hayır Moni. Aa.
Aa öldüm ya.
Ya Moni ne yaptın? Çabuk doğ. Çabuk doğ.
Geliyorum, yukarıda üst katta pislik herif. Üst katımda Lia.
Çabuk. Aa geldi.
Tamam bekle.
Geldi bana sıkıyor.
Bekle Lia bekle bekle.
Ah, ya inanamıyorum.
Bekle öldüm mü?
Gebertti beni. Moni niye kapıyı kapatmıyorsun?
Ya kapatamıyorum. Bekle onu şimdi mahvedeceğim ben. Bekle. Tamam neredesin lan sen?
Onu var ya ağzını yüzünü kıracağım. Geliyorum ben yolda bak görürsün sen şimdi.
Gel gördüm onu gördüm gördüm. Ya oğlum bu nasıl bir oyun, donuyor sürekli. Aha. Aha gördüm gördüm gördüm, tarıyorum tarıyorum diye tarıyorum Ezi'yi. Lan pislik herif git lan buradan, bir daha seni burada görmeyeyim. <laughs> Vallahi mahvederim. Ya a Ha gel lan buraya gel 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 gel, korkma korkma korkma, enayi seni. Niye bu sürekli kalkan tutuyor bana?
Ya Moni çok sinirlerimi bozdu o adam benim. Füze atacağım ona ben.
<laughs> Ya manyak ya, sürekli kalkan tutuyor, korkak pislik seni.
Yemin ederim füze getiriyorum.
<laughs>
Yemin ederim füzeyi alıyorum şimdi. Roket atar aldım.
Niye bana bana kalkan tutuyor sürekli ya? Lan yürü gitsene şuradan, ruh hastası. Kapatıyorum ben kapıyı.
Moni sen çabuk kalkanını şey yap, kapat. Ben gelince açarsın. Kapat hemen.
Bak bak bak.
Hemen kapat.
Bak tarıyor. Bak pislik pislik seni.
Hemen kapat.
Allah taradım Lia. Bekle ben onu mahvedeceğim ya. Ben onu mahvedeceğim. Ben ben yemin ederim ki onu mahvedeceğim.
Hemen kapat. Ben onun ağzını yüzünü patlatmaya geliyorum bak.
Aa, aa kendine can basıyordu, yakaladım. Yakaladım. Ya ulan ya ya sürekli beni tarayıp tarayıp duruyor.
Hadi. Ah öldü. Ezik seni. Ezik ezik ne oldu?
Moni kapat. Kapını kapat çabuk.
Ha? Ha ezik seni.
Çabuk.
Ezik ezik ezik.
Zırh alıyorum. üç seviye zırh aldım. Bak şimdi ne yapıyorum ona ben.
Lia onu mahvettim. Yok ettim o eziği. Mahvoldu.
Duman bombası alıyorum. Tamam mı?
Merak etme mahvoldu.
Beklesin şimdi o.
Hadi hadi çabuk ya çabuk ya. Para lazım ya. Şu kalkan yükseltmeyi yapıyorum.
Ezik ya. Ezik bizim başımızda bela oldu bu be.
Açıyorum. Evet ya başımıza bela oldu. Bir de nasıl bir oyunsa donup donup duruyor vallahi. Kıracağım şimdi bilgisayarı.
Neymiş bu be? Bu adam yapıştı be üstümüze.
Vallahi yapıştı ya. Ezik büzüğün teki sanırım. Bak yine geliyor.
Bayağı ezik ve büzük.
Yine geliyor bak yine geliyor.
Kapını kapat. Kalkanlarını devreye sok.
Ya kalkanları yapamıyorum ki.
Nasıl yapamıyorsun ya? O aldığın yere gideceksin, basacaksın ya.
Ya olmuyor olmuyor olmuyor.
E'ye basacaksın. Beni delirtme, geliyorum oraya şimdi.
Gel gel. Bunu bak yine geldi helikopterle. Ne yapıyor? Bak bak helikopteri de patlattı. <laughs> Enayi düşmüş. Lia aşağı düşmüş. <laughs>
Ya of ya of, arabam hadi gel arabam. Aha geldi ezik araba.
Enayi, enayi aşağı düştü Lia aşağı düştü enayi. <laughs> Helikopterden düştü.
Bir daha geliyorum. Üçüncü kez gebereceğim galiba.
Ya geberme ya. Of ya Lia ya ben çok sinirlendim ya. Çok sinirlendim.
Evin içine geç. Beni bekle.
Aha kalkanı açtım şu anda. Bekle kalkanı devre dışı ya. Bir dakika ya. Bu nasıl bir oyun oğlum?
Sakın devre dışı yapma.
Donuyor. Lia ben tilt oldum. Çok sinir oldum.
Sakın kalkanlarını indirme.
Ben gidiyorum. Arabayı binip gideceğim.
Hayır gitme, beni bekle. Ben de geliyorum.
İyi gidiyorum.
Dışarı çık dışarı.
Tamam bekle.
Dışarı çık.
Bekle. Arabayı çıkarıyorum. Bekle bekle geliyorum.
O Ezi'nin adı ne? Onun evine baskın yapalım.
Ne, neredesin sen, yanımda mısın? Bak yine helikopterle geliyor sanırım.
Ben onun yanına geliyorum. Şey arabadayım ben. Biraz uzaktayım.
Ya ben gidiyorum ya. Lia ben gidiyorum ya. Terk ediyorum burayı. Yeter benim için burası.
Dur ya beni bekle. Nereye gidiyorsun?
Ya kaçıyorum, gidiyorum, yürüyüp gidiyorum buradan. Gidiyorum. Bir daha da gelmeyeceğim buraya.
Yürüyüp gitme.
Gidiyorum.
Ya adam, ya bir tane adam seni pes ettirdi.
<laughs> Senin se, senin o ezik arabana bindim gidiyorum şu anda.
Ya benim ezik arabamı niye ezikli?
<laughs>
Oo, dışarıda savaş var Moni.
Aa, Lia ben kaçıyorum buradan. Ben terk ediyorum bu şehri. Kendine iyi bak, tamam mı? Hoşça kal. Bay bay.
Ya arabam kaza yaptı, beni de bekle.
<laughs> Gittim ben.
Aa.
Terk ettim burayı. Hoşça kal. Bay bay.
Of ya of of. Savaşta tek başıma kaldım.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca sağda ve solda bir sürü video var. Onları tıklayıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.